Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci bölüm olarak başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle kasetimizi, kasetimizi koy-, koyalım. Burada yaratık çıkıyordu, anlatıyordu.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows.
Şöyle devam edelim arkadaşlar. Buraya atmıştık, gidelim. Ne tırmanıyor be. Uf. Lan nereye gidiyor, ne yapıyor anlamadım. Ne oldu? E, kırmızı elma lan o. Bana götürdü. Aha, yere attı. Nerede lan o? Hmm, bu, aha. Hem kırmızı hem mavi. Oyuna şimdi var. Ana, yerde kan mı var lan? Değilmiş, kan değilmiş arkadaşlar. Şöyle kırmızıyı buraya atalım. Maviyi buraya atalım. Tarasın bizi be. Ne oldu, açıldı mı şimdi? Aç bakayım. Aha. Bismillah. Bismillah. Uh. Dokunma yeri var orada. Burası kapalı. Burası ikinci. Ulan inşallah bir şey çıkmaz buralarda ya. Aa bak. Orada bir yer var. Şuraya çıkalım. İkinci yerden bahsediyor. Ha. Sıfır bu. Buraya dokunacağız arkadaşlar. Çıkabiliyor muyuz? Yok, çıkamıyoruz. Buradan dolaşacağız. İndirdi bizi. Şu an ona dokunduk ama gitmiyor. Daha fazla gitmiyor. Bırakmamız gerek. Bunu yapacağız arkadaşlar ya. Şuradan şuna dokunalım. Önce bir şey mu dokunacak? Bir şey olmuyor. Dolaştırıp buraya götürmemiz gerek. Şuradan insek.
Oldu, evet oldu şu an. Şuradan yine çıkamıyoruz. Şurası mı açıldı yoksa? Yo. Bir şeyler çalıştı. Ana ne oluyor? Biz kendimiz gitmiyoruz arkadaşlar şu an. Ya lan kendi gidiyor, dur. Allah Allah. Buga mı girdi lan yoksa? Tövbe estağfurullah. Aa, şuraya bak. Büyük ihtimalle çıkacağız buradan. Şu an çıktık arkadaşlar. Make a friend, arkadaş yap. Yine aynı yerden bahsediyor bize. Şurada gene bize bir şey anlatıyor. Bu arkadaşlar bin dokuz yüz altmış. Power. Bir şey çalışmadı. Burada tuşlar, bir şeyler var arkadaşlar. Bakayım. Şu, şu merdivenlerden çıkacağız galiba arkadaşlar. Burada bir sürü bir şeyler var. Şimdi çıkalım. Hmm. Pembe kaset. Bu ne, bir melodi çalıyor arkadaşlar şu an. Ha, tutup çekeceğiz galiba. Gidelim. Bırak şunu. Bir kaseti ver. Şuradan tutabilir miyiz? Tutamıyoruz. Atlıyor mu? Atlayamıyoruz. Tepede şey varmış. Burada gene bir bulmaca. Buna böyle dokunalım. Dur. Şuradan gideceğiz. Oradan geldik zaten arkadaşlar. Mavi kaseti alalım. Bakalım o şeylerden nerede var? Şurada bir tane var. Şuradan geçsek biraz daha. Allah. Tamam. Tamam, kırmızıyı bırakalım. Şuradan geçsek bana daha mantıklı gibi geldi arkadaşlar. Tamam. Oraya mı gideceğiz? Geçilmiyor. Odadan bir şey de çekilmiyor şuraya. Çekilecek bir şey var gibi ama. Lan. Oradan dolaşıp yapsak daha uzun olacak ve nasıl yapacağız? Buradan ileri gidişi var mı? Yok.
Bıraktık yanlışlıkla. Kırmızı tutsun be. Şuradan dolaşsak çok uzun olur arkadaşlar. Bakın. Öyle düşündüğüm gibi yani. Şimdi maviyle tutacağız. Hmm. Şu ortadan bir oraya gidelim arkadaşlar. Bakalım orada ne var. Şurası var. Bunu bırakıp da olmuyor da. Ha. Bunu çekmemiz gerek buradan. Ortada bırakamıyoruz mu bunu? Olmuyormuştu. Bir şey buldum gibi sanki arkadaşlar. Buradan dokunsak yetmiyor. Bizim bunu yine buradan çekmemiz gerek. Bir şekilde yok attık ya. Allah Allah. Bırakıptan atmamız gerek. Tamam. Şimdi biz bunu hassasiyet biraz hızlı kalmış arkadaşlar. Onu başka bir zaman ayarlayacağım. Düşündüğüm gibi olursa harika olur diyeceğim ama olmadı. Sen nereye tuttun ya? Ondan gidemedik belki. Keşke basmışız. Lan niye koptu? Ha o. Onun şey oldu. Lan. Lan. Aşağı düştük, hayırlı olsun. Baştan çıkacağız arkadaşlar. Hiç canavar manavar bir şey görmedik arkadaşlar ya. Şöyle buna dokunalım gidelim bir. Buradan bunu çekmemiz lazım ama dur ilk önce o şeyden geçmemiz gerek. Maviye değmemiz gerek. Hadi. Buradan çeker belki ya. Allah, yanlışlıkla kırmızıyı bıraktık. Arkadaşlar bayağı batırdık oyunu ya. Şimdi şuna bir dokunalım. Bizim maviye dokunmamız gerek. Şöyle atmıyor lan.
Böyle oradan yaparız dedim ama olmadı. Aha lan oldu lan. Yaptık arkadaşlar. Tamamdır. İkisini de değiyor şu an. Şuna dokunduğumuzda burayı tamamlıyoruz. Ee, niye olmadı? Şu an ikisini... Aa, buna değiyor, buna değmiyor. Yine düştük arkadaşlar ya. Düzeltmesi gerek bize. Bu bölüm bizi zorladı arkadaşlar. Gerçekten zormuştu. İlkinde yaptık bir ama kaset ne diyecek bize bu?
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Hadi git yürü git ya işine.
factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Gidelim. Şuradan. Şuradan belki bu sefer olur.
Sometimes, though, I really, really wish I could go back.
Maviyi bıraktık, görüyor musun?
To being a kid, I mean. And it's weird, 'cause adults are just kids, but older.
Tam sığdırmadık arkadaşlar ya. Karıştırıp duruyorum.
I don't think anyone ever really feels like an adult, but your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
Mesaj geldi arkadaşlar.
I mean, the oldest people to ever live are <laughs> still younger than those.
Şöyle. Daha demin olmuştu, bilmiyorum ya.
So I guess everyone is always young relative to something, right?
Niye şu an bir yere gitmiyor?
All right, I think we're getting a little <laughs> off track.
Hmm, belki de mesafe tıkandı. Baştan bir deneyelim. Kırmızıyla yapalım. Hmm. Tam mesafe yetmiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? Biraz daha düşünelim. Yani şunu bir bıraksak. Hmm. Bunun ikisi de aynı mesafe. Şuradan gelip şöyle yapsak.
Hala kabul etmiyor ya. Buradan geçebilir miyiz ki acaba? Ya geçebiliyoruz ama mesafe çok uzun kalıyor. Tamamdır. Şimdi tamam, yaptık arkadaşlar. Oradan geçilebildiğini bilmiyordum. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor? Gidelim bakalım aşağıya. O elektrikler geldi. Kilitli. Buraya bir şey koyacağız. Nerede acaba? Çek bakalım. Çekilmiyor. Bu da olmadı. Bu da yok, olmadı. Buradan bir oyuncak oyuncak bir şey çalıştıracağız ama. Hmm. Buraya geçiş yok mu? Buraya geçemiyoruz arkadaşlar. Şu tünel içine girebilir miyiz acaba ya? Şuradan bir şey gelecek. Oradan geçecek. Sıra sıra bunları çekecekmişiz gibi geliyor ama bir şey de çekemiyoruz ki. Çektirmiyor da ki. Çektirdi, harika. Ha, power on. Hmm. Oldu arkadaşlar. Yine başladı galiba. Ha, şu an geldi. Evet. Şimdi o. Şöyle gönderelim. Arı yapıyor galiba. Ne yapıyor? Işlemeye geçecek.
Ne oldu lan? Ha, kemiren tünelden gelmiş. Şarkılar arkadaşlar. Şimdi kulağa polis kulaklık çekimi istiyor. Hemen gelelim hemen. Bakın şimdi. Bu ne lan? Tipe bak. Oha, ne oğlum? Bunu bir alıp çıkacak lazım arkadaşlar. Oldu mu lan? Hazır mısın? Nereden lan? Lazerle doğradı resmen. Yok, taradı. Hmm, oyuncağımız bu arkadaşlar geldi. Ben atla gerek. Sanki şurada tarama bir şey vardı arkadaşlar. Nerede orası? Neydi? Gidelim bakalım oraya. Aldık. Evet evet o dediğim yere. Şurası değil. Öyle bir yer gördüm sanki taranacak. Hmm. Yukarıda mıydı? Buradan mı? Aa, şurası. Çantaya nereden bakıyoruz? İtem. Şu an kullanamadık. Hmm. Arkadaşlar, ikinci bölümümüzün sonuna burada gelelim. Bayağı olmuş. Kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar üçüncü bölümde.